Tam 18 senedir kocamı elimden aldım.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. İftira atma kızıma.
İndir bu elini yoksa kırarım.
Biz senin çocuğun değil miyiz baba? Hangimize hakkı hukuku öğreteyim baba?
Kardeş kardeşim bunu yapar mı?
Babalık böyle bir şeyse ben babalığımı yapamadım kız.
Allah aşkına adam dedem yaşında ya.
Bu sana büyük kalır. Keşke kundaktan bir çocuk alsaydın.
Biliyor musun? Her şeyini bana verdi.
Hayat devam ediyor.
Küçük insanların büyük hikayesi.